70'li yıllarda Belçika'ya göç eden Türk bir ailenin küçük oğlu olarak 6 Aralık 1990 tarihinde Belçika'nın Brüksel şehrinde dünyaya gelen Umut Gündoğan, futbola 2003 yılında Anderlecht altyapısında başladı. 2007 yılında Anderlecht'in alt takımında yer almaya başlayan Umut, fazla forma şansı bulamadı ve devre arasında Hollanda'nın 2. lig ekiplerinden Maastricht'in yolunu tuttu. Burada yarım sezon oynayan genç oyuncu daha sonra Gençler Birliği'ne bedelsiz olarak transfer oldu. Umut için Türkiye macerası istediği gibi başlasa da yaşanan teknik direktör değişikliği onu olumsuz etkiledi. İstediği süreleri alamayan Umut bir sezon Fethiyespor'da kiralık oynadıktan sonra Hollanda Ligi ekiplerinden Roosendaal'e gitti. Daha sonra tekrardan Belçika'da Brüksel takımında oynayan genç oyuncu 2012 yazında Bucaspor'a imza atarak ikinci kez Türkiye'nin yolunu tuttu. Umut Gündoğan asıl patlamayı da burada yaptı. İlk sezonunda toplam 35 maça çıkan başarılı futbolcu 2 de gol kaydetti. Performansını giderek artıran Umut bu sezonsa PTT 1. Lig'in en dikkat çeken oyuncularından biri oldu. Genç oyuncu orta sahada görev almasına rağmen ligde 16 maçta 4 gol attı. Belçika U16 yaş milli takımında da forma giyen Umut, Fatih Terim tarafından PTT 1. Lig karmasına seçildi. Orta sahada oyunun iki yönünü başarıyla oynayabilen Umut Gündoğan, her iki ayağında etkili kullanabilirken ceza sahası çevresinden attığı sert şutlarla etkili oluyor.
Gol pozisyonu, Bucaspor gole gidiyor ve gol! Umut'un golü Bucaspor.